Merhaba arkadaşlar, TamKare Matematik'e hoş geldiniz. Bugün üçgende açı-kenar bağıntıları testimizi çözeceğiz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Öncelikle açıları tespit etmemiz gerekiyor değil mi? 58 var, 42 var, 100 mü yaptı arkadaşlar? O zaman buraya 80 derece kaldı. 72'si var, 48'i var, 120 mi yapar? O zaman buraya da 60 derece kaldı. Burada 90 derecemiz var ama diğer iki açıyı bilmiyoruz. Önemli değildi çünkü dik üçgendeki en uzun kenarım zaten kimdi? Hipotenüs, yani 90 derecenin karşısı. O zaman buradaki en uzun kenar kim? Bir numara dediğim burası DC kenarı değil mi? Şimdi hemen yandaki ortadaki üçgene geçelim. Buradaki en uzun kenarım kim? 72 derecenin karşısı burası 1. Peki 60 derecenin karşısı ne oldu? 2. Bakın sağ taraftan 1 çıkmıştı ama ortadaki üçgenden ikinci sırada çıktı. O zaman buranın en uzun kenarı olma ihtimali ortadan kalktı. En soldaki üçgene geçelim. 80 derecenin karşısı 1, 58 derecenin karşısı 2. Bakın aynı şekilde AC kenarı da hem 1 hem ikinci sırada olabilir mi? Artık bu bütün şekle bakınca en uzun kenarımız kim oldu arkadaşlar? BC kenarı. Devam edelim ikinci soruyla. ABCD kenarlarını büyükten küçük, küçükten büyüğe sıralayın demiş. O zaman biz de açıları tespit edip sıralamaya başlayalım. Bir de şu bilgiyi vermiş arkadaşlar. Bakın burada unutmayalım onu. BC A birim. Yani şurası mı? Buraya A birim demiş. Şimdi bakalım. 60 var, 40 var. Şuradaki açım 100 yapar. 80 mi kaldı? O zaman buradaki açı 100'dür. 100'ü var, 45'i var. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? 35 derece. Şimdi birkaç tane bağıntımız çıkacak. Onları bir yazalım. Öncelikle ABD üçgenine bakalım. Buradaki en uzun kenarım kim? 80 derecenin karşısı olan C değil mi? Ama bize küçükten büyüğe sıralayayım. Çünkü küçükten büyüğe sormuş. O zaman 40 derecenin karşısı. Orası da X olsun arkadaşlar. Oraya bir şey vermemiş. O zaman X küçüktür. 60 derecenin karşısında kim var? D. O da küçüktür. 80'in karşısında oradaki en uzun kenar C kenarı. Bu ilk bağıntımız. Şimdi ADC üçgenine geçelim. Buradaki en kısa kenarım kim? 35 derecenin karşısında olan E. Devam ediyorum. 45'in karşısında D var. Ve son olarak en uzun kenarımda 100'ün karşısındaki B. Şimdi arkadaşlar bir de A'yı bulamadık buradan. O da en büyük üçgenden çıkartabilir miyim ABC'de? Çünkü BC kenarına biz A demiştik. Peki A açımız kaç derece oldu toplamda? 75 derece. 75, 60 ve 45'i değerlendireceğiz. 75 derecenin karşısında kim var? A. Burası en uzun kenar. En kısa kenarımız kim? 45'in karşısındaki C. O zaman üçüncü bağıntımı yazıyorum hemen. C küçüktür. 60'ın karşısında B var.
O da küçüktür. Kim olacak arkadaşlar? A. Şimdi bu üç bağıntıdan arkadaşlar biz bir tek bağıntıya düşürmemiz lazım bunu. Hemen bakıyorum şimdi. En uzun kenarım A gibi duruyor şu an. Çünkü burada bakın B A'dan küçük. İkinci bağıntıda da D B'den küçük. O zaman şunu yazabilir miyim hemen? D küçüktür. B küçüktür. A. Şimdi bu üçünü kendi arasında sıralayabildim ben. Devam ediyorum. C de B'den küçükmüş. O zaman C nereye girecek arkadaşlar? Onu da buradan bulabiliriz bakın. D küçüktür C demiş. Yani D küçüktür, C küçüktür, o da küçüktür A oldu. Burası da anlaşıldı herhalde. Son E kaldı. E'yi de nereye koyacağımız bakın burada belli. E kimden küçük arkadaşlar? D'den. O zaman E küçüktür, D küçüktür. C, B, A sıralaması nerede o? Edirne'de. Şimdi bu üç bağıntıyı kendi arasında tekrar tek bir bağıntıya düşürdüm arkadaşlar. O da en son bu çıktı. Üçüncü sorumuz. ABCD dörtgen şekilde verilenlere göre AD'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri farkı kaçtır? Şimdi burada üçgen yok. Bir üçgen eşitsizliği yapmaya çalışsak şu A'dan C'ye çizsem olur mu uzunluğum arkadaşlar? Oraya da ne diyelim? X diyelim. X'i bulabilir misiniz? 7, 5 daha 12 hemen sağ tarafına yazdım. Sol tarafına da farklarını yazıyordum. 7'den 5 çıktı. 2. Şimdi bize nereyi soruyor arkadaşlar? AD'yi soruyor. Buraya da A diyelim o zaman. A'yı nasıl bulurum? Hemen yazıyorum. 3 ile x'in toplamı verecek sağ tarafı. 3 ile x'in farkı da mutlak değer içinde tabii hangisi daha büyük bilmiyorum. Sol tarafımızı verecek. Şimdi benden en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini istiyor A'nın. Doğru mu? O zaman ben şöyle yapsam olur mu arkadaşlar? X'e bir değer vereceğim. Ama X'e vereceğim değeri nereden bulacağım? Buradan. Peki X'in tam sayı olduğunu falan söylemiş mi? Yani AC kenarıyla alakalı bir bilgi yok. O zaman ben alabildiğim 12'ye en yakın sayılardan birini almam lazım. Kim o? 11 küsürlü bir sayı. Doğru mu? Yani burası kaç yapacak arkadaşlar 11 küsürlü sayıyı koyunca? 14 virgül küsür yapmayacak mı? Üstüne 11 küsür ekledim. Burası dursun. Ortada A'mız var. Şimdi sol tarafı bulalım. 3'ten de x'i çıkartacağım veya x'ten 3 çıkartacağım. Fark etmez. Mutlak değer aldığımız için sonuç pozitif çıkacak. Peki 2 x'in alabileceği en küçük değer kaç arkadaşlar? Yine 2 küsür bir sayı mı? 3'ten 2 küsür bir sayıyı çıkartınca yani 2,5 gibi düşünün siz bunu. 0,5 kalır değil mi? Yarım kalır. Yani burası 0 küsür bir sayı oldu. Peki şimdi A'yı bulabilir misiniz artık? A'nın alabileceği en büyük değer 14 müdür? Çünkü burası 14 küsür diye gidiyor. A'nın alabileceği en küçük değer de burası 0 küsür diye gittiği için kaçtır arkadaşlar? 1. Bizden ikisinin farkını soruyor. 14'ten 1 çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? 13. Burada bakın arkadaşlar A'nın tam sayı değerini istiyor ama bize şu AC kenarıyla alakalı bir bilgi vermemiş. O yüzden biz onu ne olarak düşünüyoruz? Reel bir sayı olarak düşünüyoruz. Sıradaki sorumuz ABC üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen burayı harflendirelim. X olsun, Y olsun, Z. Bize sorduğu soru şu mu? X artı Y artı Z'nin en büyük değerini soruyor. O zaman öncelikle X'i bulalım. X'i nasıl bulurum arkadaşlar? 5'ten 2 çıktı. 3. 5 2 daha 7 yaptı. Şimdi Y'yi bulalım. 7 4 daha 11. 7'den 4 çıktı. 3. Peki Z'yi nasıl bulacağız? Orada bir sayı yok ama ben şunu biliyorum ki en büyük değerini sorduğu için sadece sağ tarafını yapsak olur arkadaşlar. X artı Y Z'den büyük olacak. Doğru mu? Çünkü toplamından büyük olamıyordu, farkından küçük. Hocam sol tarafa niye farkı yazmadık? Farkına gerek yok arkadaşlar. Çünkü en büyük tam sayı değerini soruyor. O zaman gelip buraya x artı y'nin alabileceği en büyük değer 18 değil miydi? O zaman çünkü burada taraf tarafa topladığımda x artı y gelecek. Z kimden küçük olacak arkadaşlar? 18'den. Anlaşıldı mı burası? Şimdi toplayalım. Çünkü benden x artı y artı z'yi istiyor. X artı y artı z 18. 18 daha kaç yaptı arkadaşlar? 36. O zaman x artı y artı z'nin alabileceği en büyük değer kaç? 35. Anlaşıldı mı? Z'yi x artı y'den çıkarttık arkadaşlar. Sırada 5. sorumuz var. ABC üçgen BAC 90'dan büyük. Yani geniş açı sorusu mu? 90 dereceden büyükmüş. Şuradaki açım 90'dan büyük. O zaman ne yapıyorduk hemen arkadaşlar? Öncelikle bir şu değerimi yazmam lazım. Buraya x dersek x kimle kimin arasında? 16 ile 4 arasında. İkinci bir denklem daha bulmam gerekiyordu. Çünkü açı vermiş artık şurada 90 dereceden büyük olduğu için. Hemen yazıyorum. X kare kimden büyük olmak zorunda? 6'nın karesi artı 10'un karesinden. Yani x kare büyüktür 136 mı? X büyüktür kaç? Kök 136. X kök 136'dan büyükse ilk alacağı tam sayı değeri kaçtır arkadaşlar? 12'dir. Bu da en küçük tam sayı değeri mi oldu? Evet. Peki en büyük tam sayı değerini de şuradan mı bulacağım artık? Çünkü en son bunun gidebileceği yer 16 idi. X'in alabileceği en büyük değer de kaç? 15. 15, 12 daha kaç yaptı? 10, 27 arkadaşlar. ABC üçgen şekilde verilenlere göre AC'nin alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir? AC dediğimiz yer burası. Buraya x diyelim. Şimdi arkadaşlar üçgende eğer iki tane açıortayımız varsa üçüncüsü mutlaka olmak zorunda. Bu dışarıda olabilir, içeride olabilir. Şu an içeride bir şeklimiz olduğu için şuradaki Şeklimiz arkadaşlar açıortay oldu. Bunu unutmayın. İki tane açıortay varsa üçüncüsü mutlaka açıortaydır. Şimdi normalde bu soru iç teğet çemberin merkezi olacak burası ve burası geniş açı olacak. Ama onun nereden geldiğini göstereyim. Yani buranın geniş açı olmasının sebebini göstereyim size. Burası A, burası A, B olursa o zaman bunlar da A, B olur. Burası da C olur. Şimdi bakın şuradan bir doğru uzatırsam arkadaşlar, uzunluğumu uzattım. Şuradaki dış açı iki iç açının dış açıya eşit olduğundan A artı B mi? Aynı şekilde burası da A artı C mi? Şimdi bakın oranın geniş açı neden geniş açı olduğunu göstermeye çalışıyorum size. Büyük üçgende 2 tane A, 2 tane B, 2 tane de C'nin toplamı kaçtır? 180. Bir tane A, B ve C'nin toplamı da 90 derece. Bakın buradaki D noktasındaki açımda ne var arkadaşlar? 2 tane A, B artı C. Zaten şurada 1A, 1B, 1C'nin toplamı 90 derece. Fazladan bir tane de A açısı mı var? Yani 90 derecenin üstüne çıkarttı fark ettiyseniz. O zaman burası ne oldu? Geniş açı oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman 90 dereceden büyükmüş gibi çözüyoruz. Yani ilk özelliğim şu. İlk kenar bağıntım. X'imiz kaçla kaç arasında? 6, 4 daha 10. 6'dan 4 çıktı 2. Öncelikle bunu yazacağız. Şimdi 90 dereceden büyük olduğu için de şunu yazmam gerekecek. X kare büyüktür kimden? 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16. Yani x kare büyüktür 52. X büyüktür kaç arkadaşlar? Kök 52. Peki kök 52'den büyük ilk tam sayımız kaç? 8 değil mi? 64. 8 var. Şu aralığa yazıyorum hemen. 8 var. 9 var. Başka sayı var mı arkadaşlar? Yok. 2 tane. Şimdi ben size burada sadece geniş açı olma özelliğini gösterdim. Ama burada geniş açıyı illaki her seferinde göstermeniz gerekmeyecek. Açıortaylar varsa buradaki iç teğet çemberin merkezi olduğu için o D noktası orası ne olacak arkadaşlar? 90 dereceden büyük, yani geniş açı. Sıradaki sorumuz D noktası ABC üçgenin iç bölgesinde olmak üzere. Şekilde verilenlere göre BDC üçgenin çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Yine en büyük değerini soruyor çevresinin. Hemen harflendirelim. Burası x, burası y. Bizden şunu mu istiyor? X artı y artı 14. Şimdi bakalım arkadaşlar, ben şuradaki 14'ü kullanarak x'li y'li bir bağıntı bulabilir miyim? Bulurum. 14'ü ortaya yazarım. Sağına ve soluna x artı y'leri koyarım. Bu tarafa x eksi y'yi koyduk. Şimdi ekstradan bir de şu mu var arkadaşlar? Biraz önce gösterdiğimiz gibi.
11 artı 8 mecburen x artı y'den büyük olmak zorunda. Çünkü x artı y nerede kalıyor? Üçgenin içinde kalıyor. O zaman bir de şu mu var artık? X artı y'miz de kimden küçük? 11, 8 daha 19'dan. Gelip onu da buraya yazsam olur mu? Çünkü x artı y 19'dan küçük oldu. Bunu geldim buraya yazdım. Şimdi bakalım BDC üçgenin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? En büyük tam sayı değeri sorduğuna göre sol tarafla bir işimiz var mı? Yani şu kısımda bir işimiz yok değil mi? O zaman x artı y küçüktür 19. Benden ne istiyordu? Bakın çevreyi sormuştu. Her tarafa 14 eklesem burası x artı y artı 14 olur mu? Burası da 14 eklersek kaç olacak arkadaşlar? 33. Şu değerin alabileceği en büyük değer kaç oldu o zaman? 32. Anlaşılmıştır umarım. Devam edelim. 8. ABC ikizkenar üçgen, AB eşittir AC, BC eşittir 14 birim. ABC üçgenin çevresinin en küçük tam sayı değerini soruyor bu sefer. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ikizkenar olduğu için buralara xx diyebilir miyim? Burası da kaçmış? <clears throat> 14. Çevresini sorduğu için benden ne istiyor? 2x artı 14'ü soruyor aslında. Hemen yazalım. 14'ü kullanarak ben yine şunu yazabilir miyim? Sağ taraf ne olacaktı? İki tane kenarın toplamı yani 2x. Sol taraf ne olacak? İki kenarın farkı yani x'ten x çıkarsa ne kalır? 0. 0 ile 2x arasında 14. Benden de 2x artı 14 istemiyor mu? O zaman yine 2x artı 14'ü çevirebilmek için şunu mu yapacağım? Her tarafı ne yaparım? 14 eklersem burası 28 yaptı. Burası 2x artı 14 yaptı. Hocam sıfıra niye 14 eklemedik? Çünkü biz artık sağ tarafıyla ilgileniyoruz. Bakın bu çevre değil mi? Bunu sormuyor mu bana? Ve bunun en küçük değerini soruyor. 28 çevreden küçükse x'in alabileceği, çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç arkadaşlar? 29. Devam edelim. Sadece eşitsizlik çözüyoruz arkadaşlar. 9. Bir kenarı 17 birim olan bir üçgenin çevresinin tam sayı değeri. Yine çevrenin en azını soruyor. Yine hemen üçgenimizi çizdik. Burası 17 olsun mesela. Burası A olsun. Burası da B olsun. Diyor ki bana çevreyi sorduğuna göre A artı B artı 17'nin en az değerini sormuyor mu? Yine aynı işlemleri yapacağız aslında. 17'yi kullanalım hemen. Sağ taraf A artı B. Sol taraf mutlak değer içerisinde A eksi B. Peki benden A artı B artı 17 istediğine göre bu tarafa 17 eklesem olur mu? O zaman buraya da ekleyeceğiz 17'yi. Yani 34 küçüktür A artı B artı 17. Yani kim o? Çevre. 34 çevreden küçükse çevrenin alabileceği en küçük değer kaç oldu arkadaşlar? 35. 33 demeyelim buna. 34 küçüktür 35 olması lazım. Tamam. Burada ufak tefek karışıklıklar yapabilirsiniz. Bunlara dikkat edelim.
ABC üçgen AD eşittir DC. Şu iki parça birbirine eşitmiş ve BC 16 birimmiş. Yani burası 16 birim. BD'nin değer aralığı. Bu parçayı mı soruyor? X diyelim oraya da. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada AD ile DC birbirine eşit olduğu için şuradan ben AB'ye bir paralel çizsem ve bu çizdiğim paralel artık orta taban olmuş olur mu? Çünkü bakın iki eşit parçaya bölmüş. O zaman buralarda iki eşit parçaya bölünür mü? Bölünür. Yani burası 8. Burası da kaçtır? 8. Peki bu çizdiğim paralelin uzunluğunu nereden bulacağım ben? Alt taban 12 ise buradaki artık orta taban oldu. Burası kaç santim olacak? Kaç birim olacak? 6 birim. Artık x'i bulabilir miyiz? X küçüktür. Sağ taraf toplamları yani 8, 6, 14. Sol taraf farkları 8'den 6 çıktı. 2. 2 ile 14 arasında. Yani cevabımız ne arkadaşlar? Adana. ABC üçgen. BD 12, DC 8 birim. Tamam. AB kaç farklı tam sayı değeri alabilir? İkizkenar üçgende şundan bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Bir bakın. 90 derecemiz var. Açıortayımız var. Kenar ortayımız var. Ve ikizkenarlığımız var. Bakın bu özelliklerden 4 tane özellik saydım size. Açıortay, kenarortay, diklik ve ikizkenarlık. Bunlardan iki tanesinin olması benim için diğer ikisinin olmasına sebep oluyor. Bakın burada var mı? Kenarortay var, diklik var ama üçgen yok. Bakın o üçgeni de ben tamamlıyorum. Ne oldu arkadaşlar artık? Burası şu an işimize yaramayacak ama çizelim biz yine açıortay. Aynı zamanda bu üçgenimiz neye dönüştü? İkizkenar üçgene dönüştü. Yani burası 8 ise burası ne oldu? 8 birim. AB'yi soruyor. Artık işimiz kolaylaştı. Oraya x diyelim. Ne yapacağız? Sağ tarafa 12 8 daha 20. Sol tarafa ne yazacağız? 12'den 8 çıktı. 4. 4 ile 20 arasında kaç tane tam sayı var? Ne yapıyorduk? Eşitlik olmadığı için, yani birisinde küçük eşittir olmadığı için 20'den 4'ü çıkartıyorum. Üstünden bir tane daha çıkartıyordum. Hatırladık değil mi? 16, 1 çıktı. Kaç arkadaşlar? 15 tane değer alabilir. <coughs> Geldik son sorumuza. 12. sorudayız. ABC üçgen şekilde verilenlere göre AD artı BD artı DC, yani şu içerideki uzunlukları mı soruyor? Buraya A, buraya B, buraya C diyelim. Alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini soruyor. Şimdi kural şu arkadaşlar aslında. Burada işte teğet çemberin merkezi demeyin. Çünkü buralarda açıortay yok. Normalde kuralım şu. İçerideki bu A artı B artı C'nin toplamı Çevreye eğer 2U dersek yarım çevre ile çevre arasında, yani 2U ile U arasında kalmak zorunda. Normalde kuralla bir çözelim biz. Çevremiz 2U ise kaç yapar arkadaşlar? 8, 4 daha 12, 6 daha 18. O zaman yarım çevre kaç olur? 9. Demek ki bu ifade nerede kalacak? 9 ile 18 arasında kalacak. Alabileceği en büyük değer 17'dir. Alacağı en küçük değer de 10'dur. Toplarsak cevabımız ne olur? 27. Ama biz şimdi bu U'yu ve 2U'yu hatırlarız hatırlayamayız. Ben yine bir bunun nereden çıktığını göstereyim size bakın. Şimdi özellikle 6, 8 ve 4 üzerinden gidersek biz burada 6'nın, 8'in ve 4'ün bulunma şeklini şöyle yazsam olur mu? 6'yı nasıl bulurum arkadaşlar? Sağ tarafına A artı B yazarım. İki tane kenarın toplamı. Sol tarafına da işte A eksi B yazacağım. O dursun mutlak değer içinde. Bu taraf yine 8'i buluyorum bakın şimdi. Kimle kimin toplamı? A artı C. Son olarak da 4'ü bulacağım. O da B artı C. Şimdi taraf tarafa toplarsak yine 6, 8, 14, 18 mi yaptı? 18 küçüktür. 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C. 9 küçüktür o zaman her tarafı 2'ye bölersem. A artı B artı C. Bakın şurada ilk başta yazdığım şey buradan geliyor aslında. Hani U'ya 2U'dan. Sağ tarafta zaten bu içeride olduğu için bunlar ne olacak arkadaşlar? Üçgenin çevresinden küçük olmak zorunda. Yani 18'den küçük olacak. Sorularımız bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.